Herkese merhabalar. Artı bir net video serisinin 3. bölümü ile beraberiz. Bu bölümde yine 2021 TYT'de çıkması muhtemel bir soru tipini inceleyeceğiz. Kutulara uygun sayı yerleştirme soruları. Hemen örnek sorularımıza geçelim. Yukarıdaki kutuların içine 2, 3, eksi 1 ve eksi 5 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Oluşan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş sorumuz arkadaşlar. Bu tarz sorularda genelde ilk aklımıza gelen verilen değerleri tek tek yerine koymak. Fakat bunu yaparsak ciddi zaman harcarız arkadaşlar. Ancak bu tarz sorularda muhakkak işlemlerimizi kısaltacak bir ipucu verilmiştir. Bizim amacımız da bu ipucunu vermek ve böylece zamandan tasarruf etmektir arkadaşlar. Şöyle ki bu soru için inceleyelim. Cevap şıklarına bakıyoruz. Cevap şıklarının her biri tam sayı. İşlemimize bakıyoruz arkadaşlar. İşlemimizde bir tane bölme, iki tane toplama işlemi var. Demek ki bölme işleminin sonucu da tam sayı çıkmalı ki bu işlemin tamamının sonucu tam sayı çıksın. Demek ki bölme işleminin sonucu kesirli değil. O yüzden ikinci kutuya bu sayılardan sadece eksi 1'i yazarız. Çünkü eksi 1 diğerlerini tam bölmektedir arkadaşlar. Eksi 1 haricindeki hiçbir sayı diğerlerini tam bölemez. O yüzden buraya sadece ve sadece eksi 1'i yerleştirebiliriz diyoruz arkadaşlar. O halde şimdi verilen sayıları yerleştirebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde olacaktır. 2 bölü eksi 1 artı 3 artı eksi 5. Başka 3 geldiği zaman birinci kutuya 3 bölü eksi 1 artı 2 artı eksi 5 olacaktır. Eksi 5 geldiği zaman birinci kutuya eksi 1 artı 2 artı 3 olacaktır. Şunların yerlerinin değiştirilmiş halini hiç yazmıyorum. Çünkü ikisi de aynı işlem sonuçta arkadaşlar. Devam ediyorum işlemlerime. Eksi 2 olacaktır. 2 bölü eksi 1 eksi 2 artı 3 eksi 5 eşittir eksi 4 olacaktır. 3 bölü eksi 1 eksi 3'tür arkadaşlar. Artı 2 eksi 5 eşittir eksi 6 yazıyorum arkadaşlar. Eksi 5 bölü eksi 1 eşittir artı 5'tir. Artı 2 artı 3 yazıyorum. Yani 3, 2 ve 5 eşittir 10 olacaktır. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Cevap şıklarına baktığımda B şıkkı yani eksi 6'yı burada görüyorum. Cevabımız B şıkkıdır.
Aşağıdaki kutuların içine bölme işlemi için bölü, çarpma işlemi için çarpı işaretlerinden herhangi biri yerleştirildiğinde işlemlerin sonucu A, B ve C oluyor. İşlemleri vermiş arkadaşlar. Buna göre A artı B artı C toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu kutulara çarpı veya bölüyü yerleştireceğiz. Arkadaşlar soru bölü ve çarpı sembollerini kutulara yerleştirdiğimiz zaman çıkabilecek her bir sonucun toplamlarını istiyor. Yine bu soruda da yerine koyacağız. Fakat çözümü kısaltacak ipucunu aramamız lazım. Burada ilk kutucuğa dikkat ediyorum arkadaşlar. Çarpı da koysam cevap artı 5 olacaktır. Bölü de koysam cevap artı 5 olacaktır. Yani eksi 5 çarpı eksi 1 yine artı 5'tir. Eksi 5 bölü eksi 1 yine artı 5'tir. Bunu görmek bana inanılmaz zaman kazandıracaktır. O halde şöyle diyoruz. A, B, C için en sonda A artı B artı C için neler yapabiliriz? Ona bakalım arkadaşlar. A çarpı da olsa bölü de olsa artı 5 olacak demiştik. B için bu kutu eğer çarpı olursa eksi 4 çarpı 2 eksi 8 olabilir. Bölü olursa arkadaşlar eksi 4 bölü 2'den eksi 2 olabilir arkadaşlar. Çarpı olursa bu kutu eksi 3 çarpı 3 eksi 9, bölü olursa eksi 3 bölü 3 eksi 1 olacaktır. O halde şöyle diyorum. A artı B artı C neler olabilir? 5, eksi 8, eksi 9 olabilir. Başka 5, eksi 8, eksi 1 olabilir. Bunların toplamı olabilir yani. Eksi 8 artı eksi 1 olabilir. 5, eksi 2, eksi 9 olabilir arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. Eksi 2, eksi 9 olabilir. Ayrıca 5, eksi 2 ve eksi 1 olabilir. Buna göre 5, eksi 8, eksi 9'un cevabı eksi 17, eksi 12'dir. Eksi 8, eksi 1, eksi 9 artı 5, eksi 4'tür arkadaşlar buranın cevabı. Eksi 11 artı 5, eksi 6'dır. 5, eksi 3 cevabımız 2'dir burası arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi olamaz? 2'yi gördüm arkadaşlar. Eksi 4'ü gördüm. Eksi 6'yı gördüm. Eksi 12'yi gördüm. Cevabımız B şıkkı olamaz. Yani eksi 8 çıkamaz arkadaşlar. A bir tam sayı olmak üzere yukarıdaki eşitliklerin sağlanabilmesi için toplama artı, çıkarma eksi, çarpma çarpı ve bölme bölü sembolleri hangi sırayla yerleştirilmelidir?
Bu soruda cevap şıklarından gitmek daha avantajlı arkadaşlar. Cevabı ilk anda görebiliyorsanız işlem yapabilirsiniz. Ancak ilk anda göremiyorsanız bu zaman alıcı olacaktır. O yüzden cevap şıklarından gitmek bize avantaj sağlayacaktır. Gelin yerleştirelim arkadaşlar. Önce eksiyi yerleştiriyorum. Eksi 1, eksi 7 eşittir 14 artı eksi 2 olacaktır kutuya artıyı yerleştirdiğim zaman. Burada duruyorum arkadaşlar çünkü eksi 1, eksi 7, eksi 8'dir. Eşitlemiş 14 eksi 2 12'dir. Bu eşitlik sağlanmadı. Devamını yapmıyorum. Direkt B şıkkına geçiyorum. Çarpıyı yerleştiriyorum ilk etapta. Eksi 1 çarpı 7 olacaktır. Eşittir 14 bölü eksi 2 olacaktır. Bunlar da oldu. Eksi 13. Eksiyi yerleştireceğim şimdi. Eksi 6 olacaktır. İşlemlerime bakıyorum. Eksi 1 çarpı 7 eksi 7'dir. Eşittir 14 bölü eksi 2 eksi 7'dir. O da oldu arkadaşlar. Eksi 13 eksi 6 eksi 19'dur. Bu eşitliği bozdu. O yüzden C şıkkına geçmeyeceğim arkadaşlar. D şıkkına geçeyim. Çarpıyla bölünün denk geldiğini görmüştük. D şıkkından devam etmek istiyorum arkadaşlar. D şıkkını yerleştiriyorum. Eksi 1 çarpı 7 eşittir 14 bölüyü yerleştiriyorum. Bölü eksi 2 eşittir. Eksi 13 artı 6 o da eşittir. Eksi 8 eksi eksi 1 olacaktır. Eksi 1 çarpı 7 eksi 7'dir. 14 bölü eksi 2 eksi 7'dir arkadaşlar. Eksi 13 artı 6 eksi 7'dir. Eksi 8 artı 1 olur arkadaşlar. Artı yapıyorum şurayı. Eksi 8 artı 1 o da eksi 7'dir. Gördüğünüz gibi A eksi 7'dir. Eşitlik sağlandı. O halde cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. A ve B birer asal sayı olmak üzere boş bırakılan kutuların her birinin içine 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 rakamlarından her biri yalnızca birer kez kullanılmak üzere eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruda dikkatimi çeken şeyleri söylüyorum. Birincisi bu işlemin sonucuyla bu işlemin sonucunun aynı olması, üçüncü işlemin sonucuyla birinci işlemin sonucunun aynı olması ve ikinci işlemin sonucuyla da birinci işlemin sonucunun aynı olması. İkincisi sayılara, rakamlara baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 6 yok. Buna dikkat ediyoruz. Ve sorunun en önemli kısmı da A ve B'nin birer asal sayı olduğu. Bu arada asal sayı neydi arkadaşlar? Birden büyük, 1 ve kendisinden başka tam böleni olmayan sayılara asal sayı diyorduk. O halde şöyle diyoruz. Burada birinci kutularda çarpanlardan biri kesinlikle 1, diğeri de Bir asal sayı olmak zorunda. Çünkü çarpımın sonucunun asal sayı çıkması gerekiyor. O halde çarpanlardan birisi kesinlikle 1 arkadaşlar. Diğeri asal sayı olacak. Asal sayılar neler? 2, 3, 5 ve 7 var burada. Ancak 2 ile 3 olamaz arkadaşlar. Çünkü birinci kutudaki işlemin sonucu ile üçüncü kutudaki işlemin sonucu aynı. Eğer 2 veya 3 olursa buranın cevabı da 2 veya 3 olacak. Yalnız iki sayının toplamı baktığımızda biri de kullandığımız için hiçbir şekilde 2 veya 3 olmayacaktır. O halde ilk kutucuğa 5 veya 7 kalıyor. İkisini de inceleyelim arkadaşlar. 1 çarpı 5'tir veya 1 çarpı 7'dir. 1 çarpı 5'i inceleyelim arkadaşlar ilk etapta. Eğer burası 1 çarpı 5 ise şuraya da 2 artı 3 kalacaktır. Çünkü A 5 olduğundan buradaki A da 5 olmak zorundadır. İki sayının toplamı da 5 olsun diye 2 ile 3'ü yerleştiriyoruz. 1'i kullandık, 2'yi kullandık, 3'ü kullandık, 5'i kullandık arkadaşlar. Geldik diğer kısma. Bir bölme işleminin asal sayı çıkması için arkadaşlar şuradaki sayılardan böldüğümüz zaman asal sayı çıkmalı. Bakıyorum arkadaşlar 8 bölü 4 veya 9 bölü 3 asal çıkar. 3'ü kullandığımıza göre yalnızca 8 bölü 4 kalıyor elimizde. Yani bunlardan bir tanesi 8, bir tanesi 4 olacaktır. 8 bölü 4'ten B'de asal sayı çıkacaktı. 2 olacaktır arkadaşlar. O halde geriye neler kalıyor? 9 ile 7 kalıyor. 9 eksi 7 eşittir 2 oldu. O halde şu ilk 1 çarpı 5'i kullandığımızda sorulardaki rakamlar oturdu. 1 çarpı 7'yi artık değerlendirmeye gerek yok. O halde şöyle diyoruz. Sorumuzda diyor ki A çarpı B çarpımı kaçtır? A çarpı B arkadaşlar A'yı 5 bulmuştuk. B'yi de 2 bulmuştuk. 5 çarpı 2 10'dur. O halde cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Ahmet ve Banu yukarıdaki boş kutuların içine çarpma işlemi için çarpı, toplama işlemi için artı sembollerini yerleştiriyorlar. Ahmet sırasıyla çarpı ve artı sembollerini kutulara yerleştirerek işlemin sonucunu A, Banu ise sırasıyla artı ve çarpı sembollerini yazarak işlemin sonucunu B olarak buluyor. Buna göre B eksi A farkı aşağıdakilerden hangisidir? Yine basit bir kutuya sayı yerleştirme sorusu. Ahmet'in bulduğu sonuç A olsun arkadaşlar. Banu'nun bulduğu sonuç ise B olsun. Yerleştirelim arkadaşlar. Ahmet ne yapmıştı? Ahmet sırasıyla önce çarpı sonra da artı yapmıştı. O halde biz de yapıyoruz. 3 çarpı eksi 1 artı 7 olacaktır. Banu ne yapmıştı arkadaşlar? Banu önce artı sonra da çarpıyı yerleştirmişti. 3 artı eksi 1 Çarpı yerleştiriyoruz arkadaşlar. 7 olacaktır. Aslında bir işlemde öncelik sorusu, işlemde öncelik çarpmaya aittir. 3 çarpı eksi 1 eksi 3 olacaktır. Artı 7 eşittir 4 çıkacaktır. Burada ise işlemde öncelik buraya ait arkadaşlar. Eksi 1 ile 7'nin çarpımı eksi 7'dir. O halde 3 artı eksi 7 olacaktır. Buranın cevabı da eksi 4'tür arkadaşlar. Sorumuzda bize B eksi A farkını soruyor. B'yi eksi 4 bulduk. Eksi A'yı da 4 bulmuştuk. Eksi 4, eksi 4, eksi 8 olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Eksi 8 arkadaşlar. Böylece bu bölümün de sonuna geldik. 4. bölümde görüşmek üzere.